Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP EMITT Fuarı'ndan sesleniyoruz. Çok hareketli, neşeli bir turizm fuarı daha yaşıyoruz ve şu anda Aksaray Valiliği'nin konuğuyuz. Yanımızda Kültür ve Turizm Müdür Vekili Mustafa Bey bulunmakta. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Aksaray standına.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Gönül şehri Aksaray'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Aksaray gönül şehri diye başladık. Çünkü Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Evliyalar şehri olarak geçiyor. 7000 üzerinde evliyanın olduğu söz konusu. Bunların başında Somuncu Baba olarak geliyor.
Evet.
Somuncu Baba, Şeyh Hamidettin Veli Aksaray, Somuncu Baba. Yunus Emre, Tapduk Emre türbeleri Hacı Bektaş'la beraber Nevşehir'de birbirlerine çok yakın bir mevkide. Şehrin tasavvufi kimliğini öne çıkarttık EMITT Fuarı'nda. Bununla beraber şehrimiz Kapadokya'nın içerisinde olan bir şehir. Kapadokya geniş bir manada bir bölge. Hasan Dağı ve Erciyes arasındaki bölge. Ve biz Kapadokya içerisinde yeraltı şehirleri, vadileri, peribacaları, kaplıcaları ile öne çıkan da bir şehiriz. Geçen yılki rakamlara baktığımızda Aksaray'ın 709 bin kişi tarafından ziyaret edildiğini, yani artık 1 milyona doğru Aksaray'ın ziyaretçi sayısı gidiyor. Kapadokya'nın en güzel vadileri Aksaray'da. Manastır Vadisi, Sofular Vadisi ve herkesin bildiği Ihlara Vadisi.
Evet.
Ihlara Vadisi 14 kilometre uzunluğunda, 125 metre derinliğinde, içerisinde 100'ün üzerinde kilisenin bulunduğu, freskli kiliselerin bulunduğu, özellikle yabancı turistlerin ve yerli turistlerimizin de Türkiye'den insanların da çok merak ettiği ve çok fazla ziyaret edilen alanlardan birisi Kapadokya içerisinde. 300 bin olarak geçen seneki rakamımız Ihlara Vadisi'nde ve Ihlara Vadisi'nin belki de bu oluşumuna sebep olan Hasan Dağı. Bölgede 3268 metre yükseltisinde dağcılık, kayak, yamaç paraşütü ve bu tür olanakları Hasan Dağı bizlere sunuyor. Yine diğer bir doğal güzelliğimiz Narlıgöl. Geçen yıl bir haber yapmıştık. Narlıgöl kalp şeklini aldı şeklinde bir krater gölü ve onun etrafında oluşturulan termal tesislerimiz Aksaray'da söz konusu. Yine Ilısu'da ve Ziga'da termal tesislerimiz şu anda söz konusu.
Evet. Türkiye'nin çok önemli bir konumundasınız merkez olarak ve birçok etkinliğin yapılabileceği, doğayla baş başa kalınabilecek çok güzel özellikleri ve maneviyatının da güçlü olduğu bir bölge. Bunu da en güzel şekilde burada katılımcılara sunuyorsunuz. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar başarılarınız daim olsun Mustafa Bey.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Aksaray Valiliğinden aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.